Herkese merhabalar. Gençliğin Sesi Genç Kulis'tesiniz. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi? İyisin?
Sağ ol abi. Sen nasılsın?
Şükür hamdolsun. Bayağı bir terledim. Bugün böyle acayip bir sıcak var dışarıda.
<laughs> Evet, evet abi.
Şey var. Şimdi ki konuğumuz bu arada kardeşimiz. Benim tanıdığım en iyi telefon tamircisidir. Benim tanıdığım ama onu altını çizeyim. Hani şimdi diyeceksiniz ki ya Türkiye'de yok şunlar var yok bunlar var ama benim tanıdığım abi burada. Benim tanıdığım en iyi cep telefonu ya da akıllı telefon tamircisi diyebilirim. Yani onun dışında şöyle de bir şey var. Sadece cep telefonu değil, aynı zamanda laptop, ne bileyim tablet, şunlar bunlar.
Evet, genel olarak
Yani hizmet alanımız neresi var İsmail?
normalde cep telefonu üzerine daha yoğun çalışıyoruz abi. Ama genel olarak çoğu cihaza bakıyoruz. Yani mini süpürge, robot süpürgelerine kadar <laughs> hepsine bakıyoruz yani.
Oho maşallah. Ya bir tane Balıkesir'de bir ya Balıkesir için söylüyorum. Bir tane abimiz daha var. Adını sanını bilmiyorum ama yerini biliyorum sadece. Yani bütün elektronik aletler, daha doğrusu elektrikli aletler diyeyim. Şimdi İsmail'in kategori biraz daha seninki elektroniğe giriyor.
Evet,
Yani akıllı cihazlara giriyor. Onda direkt elektrikli şeyler var. Ne varsa Allah ne verdiyse hepsini götürebiliyorsun adama. Yani çamaşır makinesinden tut böyle ufak tefek masaj makinelerine kadar.
evet.
Hani hepsini götürdüğümüz bir abimiz var. Ama onun dışında yani gerek laptop olsun gerekse en çok da cep telefonu yani böyle hafıza şeyleri ya da bazı tamiratlar şeyler. Bu arada arkadaşlar ben bunun acı tecrübesini yaşadım, onu söyleyeceğim İsmail. Yani acı tecrübesini yaşadım ve hani bizzat özür dilediğim adamlardan biridir İsmail. O yüzden hani bu konuda çok başarılı. Ben en çok şunu merak ediyorum. Şimdi az buçuk hikayesini biliyorum kendisini tanıdığım için ama yani bu şey girişim nereden geldi kardeşim? Yani tamam bir temeli var. Benim duyduğum şöyle bir şey var. Daha öğrenciyken yanlış bilmiyorsam öğrenciyken bilgisayar toplamakla başlamışsın sanırım. Doğru mu?
Evet, yani bilgisayarlara bir ilgi alakam vardı zaten abi.
Hı hı.
Format atma, yazılımsal böyle işlemler, işte pil değişimi, fan değişimi derken bu şekilde bilgisayarlara bir ilgi alakam vardı.
Bilgisayar takmaya başladın ilk önce.
Bilgisayar, aynen bilgisayar toplayalım falan filan arkadaşlarla bu şekilde bir uğraşlarımız vardı.
Tamam.
Bu zamanla cep telefona doğru yöneldi. O tarafta ince işler daha çok hoşuma gitmeye başladı. Bununla ilgili bir uğraş başladı.
Bir çıraklık dönemi oldu mu İsmail?
Çıraklık dönemim oldu ama bu hani biraz da telefonlar tanıma aşamasında oldu. Yani çok fazla ilerlemedi çıraklık dönemim.
Anladım.
Hafif sadece telefonları tanımak amaçlı bir geçmişim oldu. Çıraklık dönemim oldu.
Ama çok kısa bildiğim kadarıyla.
Çok kısa. Çok kısa oldu. Yani maksimum 2-3 aylık bir dönem oldu yani.
2-3 ayda vallahi çok iyi.
Aynen. Onun harici bu işi Daha detaylı öğrenmek için belirli bir eğitim almam gerekiyordu zaten, elektronik eğitimi.
Hı hı.
Bununla ilgili bir profesör hocamız var, onunla görüşme sağladım.
Tamam.
Ondan elektronik eğitim aldım.
Hatta kim kim olduğunu da söyleyebiliriz hocamızın. Yani
Hakan Özbabalık, Hakan Hoca bizim.
buradan selamlar hocamıza.
Çok sevdiğim bir hocamdır. Sağ olsun bana elektronik kısmında çok yardımcı oldu.
Sağ olsun.
Onun sayesinde elektronik eğitimi aldım ve bu işe yöneldim. Ondan sonraki gelişmelerim Apple olsun, Samsung olsun, Xiaomi, diğer marka cihazların hepsini kendim kendime geliştirerek, araştırarak bu konuma kadar geldim.
Ve bir de şöyle de bir şey var. Yani araştırıyorsun, araştırmaya da hala devam ediyorsun.
Tabii ya bizim sektör bitmiyor, durmuyor. Hala devam ediyor. Malum şu anda tekrardan iOS 16 çıktı.
Evet, ben de ondan bahsedecektim. Şey iOS 18.
iOS 18 çıktı.
iPhone 16 çıktı.
iPhone 16 çıktı. <laughs> Şimdi bununla ilgili tekrardan yeni gelişmeler, yeni güncellemeler, yeni hatalar, yeni arayüzlerin tanımaları. Yani bir sürü seçenek var. Araştırmak zorundasın. Sürekli güncel kalmak zorundasın. Bundan dolayı bizim meslekte hani durma ya da bitme gibi bir şey yok.
Yok.
Sürekli güncelleme, sürekli güncelleme.
Sürekli. O zaman ben şöyle yapayım. Şimdi hani şeyi sormaya devam edeceğim. Yani onu öğreneceğiz inşallah. Bunu genç arkadaşlara aktarmak adına bunu öğreneceğiz. Hani bu serüvenini bir anlatacağız. Ama araya bir parantez olarak gireyim. Şimdi iPhone 16 çıktı. Biz birçok teknoloji kanalında bunu dinledik. Yani birçok teknoloji kanalı sahibi, hani nasıl diyeyim, yani Web Tekno olsun, Shift Delete olsun, yani çok tanınan Donanım Haber gibi yerlerde. Bununla ilgili çok incelemeler yapıldı ve hatta sevgili Mesut Çevik, sonra Koray abi, Koray Birant abiler bizzat hani incelemeleri, daha doğrusu o lansmana katılan kişiler, Türkiye'den katılan kişiler.
Evet, evet,
Şimdi bu tarz teknoloji gurmeleri abilerimizden ve kardeşlerimizden biz bunu öğreniyoruz.
evet,
Ama şimdi aması var. Burada senin gibi artık makinenin içini bilen komple, yani her çipini ortaya çıkaran, yani onu söküp takabilen birisine göre şu anda iPhone 16'yı nasıl görüyorsun abi?
evet. Şimdi cihazlar artık gitgide anakart yapıları çok gelişmiş bir hal aldı. Çift anakart olarak üretilmeye başladı. Yani iki anakartın birbirine birleşmesiyle çalışıyorlar.
Çift anakart.
Eskiden tek bir anakart olarak çıkıyordu. Şimdi artık hepsi çift, çift katmanlı.
Bu işlemci gücü için mi lazım İsmail?
İşlemci gücü için de lazım. Bir de donanım olaraktan çok fazla özelliklerde tabii fazla entegrelere mal olduğu için yani bu adamları bunu sıkıştırmak için altlı üstü anakartları birleştirerekten iki katman şeklinde üretmeye başladılar.
Aa, bunu bilmiyordum mesela ben çift anakart kullandığını dair.
Evet, çift anakart olarak gözüküyor.
Ya bilgisayarlarda var mı şu an bilgisayarlarda?
Şu an bilgisayarda yok.
Benim bildiğim yok. Çift anakart yok.
Bilgisayarda yok. Evet.
Genellikle telefonlarda var şu anda.
Yani varsa bile serverlarda belki hani o çoklu anakart sistemi belki vardır bilmiyorum.
Hatta
Onunla ilgili bilgimiz.
bilgisayarda ben rastlamadım. Şimdi benim dalımda o kadar çok şey değil için ben PC'de bir rastlamadım, görmedim.
Şimdi kişisel kullanımda yok. PC'de yok yani kısacası.
Ama telefonda çift olarak üretiliyor.
Tamam.
Hatta Xiaomi'nin de bazı yeni modelleri şu anda çift katmanlı. Samsung S24 Ultra, S23 Ultra bunlar da çift katmanlı.
Hmm. Ve güzel cihazlar bu arada.
Çok güzel cihazlar. Harika cihazlar.
Şey olarak yapı olarak da bayağı güzel cihazlardır. Çünkü sen içini biliyorsun.
Güzel, güzel. Bayağı iyi cihazlar.
Şimdi iPhone 16'ya tam bahsediyoruz.
Şimdi iPhone 16 tabii bir standardı var Apple'ın. Yani <laughs> baktığın zaman dışarıdan hepsi birbirinin aynısı gibi.
Evet.
Yani 15 Pro bakıyorsun, 16 Pro hiçbir değişiklik yok.
Evet.
Hepsi aynı, aynı gibi duruyor.
İçi nasıl?
Ama tabii içi farklı. Şimdi A18 işlemci kullanıyor. Güçlü bir işlemci. Sürekli işlemci gelişiyor.
Evet.
Bunun yanında ekran tabii gelişiyor. Gelişen özellikleri var. Ama dışarıdan baktığın zaman hani hiçbir şey yokmuş gibi. Ama içi öyle değil. Yani işlemcisinden tut ekran, onun haricinde batarya, tabii sensörler, yani her şey gelişiyor.
Hı hı.
Lensler bile, kamera lensleri bile değişik.
Evet.
Tabii bu da dışarıdan kullanıcı için tabii baktığın zaman aynısı, hiçbir değişiklik yok gibi geliyor. Ama aslında öyle değil.
Ya şu anda mesela iPhone 16'nın çıkmasıyla beraber şöyle bir şey söz konusu oldu. iPhone 11 ile hala daha ön kamera olarak aynı kamerayı kullanıyormuş. Şimdi senin eline bir sürü iPhone 13 geçti, 14 geçti, ne bileyim 15 Pro'lar geçti. Bunların tamiratlarını yaptın. Harbiden ön kameraları aynı mı hepsinin?
Ön kameraları aynı değil.
Değil.
Şimdi baktığın zaman özelliklerine 12 megapiksel, 11'de de 12 megapiksel, öyle değil.
Ha, rakamsal olarak aynı.
Rakamsal olarak herkes aynı görüyor ama çözünürlük farklı, lensler farklı, yani yapı aynı değil.
O şekilde. Tabii sensör farkı var.
Hani al 11'in lensini tak 16, öyle bir şey yok yani. Hepsi farklı.
Evet, bunu da bu arada öğrenmiş olduk. Birçok teknoloji sayfasında bununla ilgili yorumlar var. Hani diyorlar ki iPhone 11 ne telefonmuş be. Zamanında bu arada ben de kullandım. Hani şu anda 15 Pro kullanıyorum. Ama iPhone 11 kullandığımda da gayet memnundum. Güzel bir makineydi. Hatta ben genelde şöyle yaparım arkadaşlar. İsmail'e sorarım. Derim ki iPhone'un şu serisi nasıldır? Mesela 11 serisine her zaman iyi demiştir.
Evet.
Sonra 12 serisinde bir sıkıntı olduğuna dair, kronikleri olduğuna dair bir şey vardı.
Birkaç kronik arızalar evet var.
Diğer 13-14'lerde çok bir problem yok galiba.
Herhangi bir şey yaşamadık. Gelmedi öyle çok fazla.
Yani çok fazla gelmedi. 15'ler bayağı
15'lerde de ilk başlarda ısınma sorunları oluyordu. Isınmadan çok şikayetçiydi herkes.
düz olanlarda mı?
Pro ve Pro Max'lerde Pro ve Pro Max'lerde çok ısınma söz konusu vardı.
Ha, Pro'larda. Hı hı.
Onu da yazılımsal olarak çözdüler.
Ha, yazılımsal olarak çözüldü.
Evet, yeni yazılımla çözüldü. Herhangi bir şu anda bir sorun yok.
Anladım. Diğer tabii Android cihazlar malum onlar da boş durmadılar. Hatta çok yani yeni bir bilgi diyeyim. Huawei'nin bir tane şeysi katlanabilir, 3'e katlanabilir bir cihazı çıktı.
Evet. Evet.
Ha, onlar bu arada o katlanabilirler ne kadar sağlıklı İsmail?
Katlanabilirler çok sağlıklı görmüyorum. Hatta Samsung'un Z Flip serisinde de flex sorunları, ekran sorunları hep yaşadık.
Evet. Mutlaka yaşanır.
Yaşanıyor. Yani ben sağlıklı görmüyorum.
Yani şimdi biraz da kullanıma bağlı bu, nasıl diyeyim? Ya bu Z Flip diye mesela öyle şak diye açmak var. Bir de kibarca açmak var. Bu tıpkı araba kullanmaya benziyor. Şimdi
Aynı ona benziyor tabii ki ama şimdi ben bir telefonda arama gelecek. Bunu ben böyle yavaş yavaş açıp <laughs> alo diyemem yani. Biz genellikle hemen şık açıp bizim hemen anlık.
yani onu sonradan izlemişsindir belki, şimdi İsmail kardeşim bayağı genç. Hani Matrix filmlerinde bir 8110 vardı o zamanlar.
<laughs> Evet, evet.
Nokia'nın 8110 telefonunu ya özellikle böyle şak diye açılması yani iyiydi onun.
O kızağı falan evet.
Bir kızak vardı. Kızak da tuş takımındaydı yanlış bilmiyorsam.
Kızak. Evet. Evet.
Kızak tuş takımındaydı ve şak diye açılıyordu. Tabii ya adamlar filmde kullandılar bunu.
Evet.
Benim de her zaman bu arada hem seninle hem de bunu podcast'te dinleyen ve izleyen arkadaşlarla paylaşayım. Benim de hep genelde Motorola'nın bu Razr serisi telefonları içimde kalmıştır. Yani o Razr'ın bir ara bir V9 diye bir modeli vardı. Yani doğru düzgün bir işletim sistemi de yok aslında içinde. Yani ne Android ne iOS herhangi bir ya da Symbian bile değil hatta. Uygulama desteği yok, şu yok, bu yok ama onun tasarımı çok hoştu. Şu anda da hali hazırda Motorola'nın öyle bir yine çok ince, hani çok keskin tasarımları olan bir telefonu var. Android telefon.
Evet.
Ben başka bir model kullandım yine Motorola'nın. Ama genelde o Razr modeller hep içimde kalmıştır. Çünkü çok gereksiz pahalıydı. Hatta şu anda İsmail'in dükkanda o şeyler var. Nostaljik telefonların içinde bir tane sanki var orada.
Nostalji bölümü evet.
Ya V3'tü ya Razr V3 var.
Var. V3
Ama şu anda artık kullanılabilecek durumda değil. Hani olur da böyle sadece alo demek için bir hat olursa hani ileride. Ya sırf onun için aslında kullanmaya değer, kişisel hattı için.
olabilir.
Ama yine de biz neden vazgeçemiyoruz? Yani WhatsApp'tan şeyden vazgeçemiyoruz.
Tabii.
Şimdi iPhone 16 ve diğer şeyler için dediğin gibi anakart farklılıkları şeyler. Mesela ön kamera ile ilgili verdiğimiz bilgi bence önemli. Çünkü birçok şeyi nasıl diyeyim hani bilgiyi genelde böyle körü körüne hani biliyoruz. Direkt rakamlar üzerinden düz ne denir ona? Daha yüzeysel. Daha yüzeysel bakıyoruz. Ama bu işin tabii ben de o kadar biliyorum. Hani daha yüzeysel biliyorum. Teknolojiyle ilgiliyim belki kullanabiliyorum ama biz de daha yüzeysel biliyoruz. Burada tabii İsmail gibi kardeşlerimize güveniyoruz ve direkt onlara soruyoruz, şey yapıyoruz. Şimdi telefon kısmını bu şekilde bir yani için değişmediğini ya da şöyle olduğunu gördük. Şimdi girişim kısmından biraz daha bahsedelim istiyorum ben. Şimdi sen girişiminden bahsediyordun. Önce bir hocamızla ilgili bir eğitim aldığını söyledin. Daha sonra dükkan açma olayı nasıl oldu?
Dükkan açma olayı Ben zaten daha önce Samsung servisinde de bir çalıştım.
Tamam. Bir nevi çıraklık dönemi.
Samsung servisi. Bir nevi çıraklık dönemi orada geçirdim.
Kısa dönem öyle oldu.
Kısa dönem. Ondan sonra dükkan açmaya karar verdim. Birden oldu yani bu hani şey değil. Birden kendi kendime bir özgüven geldi. <laughs> Ben dedim dükkan açmalıyım. Kendime güvendim, bir dükkan açtım.
Ama iyi ki açmışım.
Aynen şükür.
Şu anda da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten vızır vızır işliyor.
Dükkanı açtık.
Yani şurada bizim podcast'imize ve sohbetimize alıp getirdim kendisini, yani o derece.
<laughs> Zor geldik.
<laughs> Bayağı zor geldik çünkü sürekli telefonu çalıyor, sürekli çağrılar geliyor.
<laughs>
Yok o cihaz şey olacak, bir sürü cihaz verdiler, onlar bekliyor. Tamam, orada yardımcı olan arkadaşlar var ama ne olursa olsun işin ustası tabii burada. Şimdi dükkanı o şekilde açtım. Bir sermayeyi nasıl yaptık?
Dükkanı o şekilde açtım.
KOSGEB miydi?
KOSGEB, evet, o zaman için KOSGEB'in desteği vardı. 50.000 TL geri ödemeksizin destek veriyordu o zaman için.
Tabii o zamanki. Hangi yıllardı İsmail?
2017.
2017 yılından beri faaliyet gösteriyor maşallah.
Evet. Aynen.
7 yıldır yani, az değil.
2017 yılı. 7 yıl. O zaman için KOSGEB'den de faydalandık.
Hı hı.
Onunla ilgili çalışmalarımızı da yaptık. Makinelerimizi falan tüm her şeyimizi karşıladı. O da bir kolaylık oldu bize. Güzel oldu.
Çok iyi.
O zaman için dükkanımızı açtık. O zamandan bu zamana işte çalışaraktan araştırmalarımız, azmimiz, gece gündüz bu işle ilgilenmemiz bizi bu konumlara kadar getirdi.
Maşallah.
Daha da durmuyoruz yani, hala gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Yani bizim işte sürekli araştırmak, bir merak bu çok önemli. Azim çok önemli. Yani bir bilgi bitmiyor çünkü. Bir şey öğreniyorsun, daha yenisi çıkıyor. Bir şey çıkıyor, daha yenisi onu çıkıyor. Yani sürekli araştırmak gerekiyor. Sürekli bir öğrenmek gerekiyor. Bunun için de zaman lazım. Mecbur gece gündüz çalışmak zorunda kalıyoruz.
Yani o zaman şöyle söyleyeyim. Yani bir şeyler yapmak isteyen, özellikle çıraklığın çok çok gittiği bu dönemde, yani malum eğitimin 12 yıl zorunlu olması gibi bir durum çıkınca çıraklık olayı bayağı bir zorlandı. Ama yine de çıraklık yapmak isteyen, bir şeyler yapmak isteyenler yapar mutlaka. Ve merakı olan mutlaka genç kardeşlerimiz vardır. Onlara İsmail abileri olarak ne tavsiye edersin? Yani nasıl bir adım izlesinler kardeşim?
Şimdi ben gençlere, arkadaşlarımıza şöyle tavsiye ediyorum. Yani hedeflerini her zaman en maksimum seviyede tutsunlar. Yani olabildiğince maksimum seviyede tutsunlar ve bu hedefleri için azimle çalışsınlar. Yani bizim şu andaki gençlerimize ben bakıyorum. Mesela bir hedefi var, tamam.
Hı hı.
Ama o hedefi boş olarak görüyor. Yani olursa belki gibi tutuyor. Ben hiçbir zaman hedefimi olursa diye tutmadım. Her zaman en üst seviyede tuttum ve onu başarmak için elimden geleni yaptım. Yani gecemi gündüzüme kattım. Gerekirse bir harf öğrenmek için, yani bir arkadaşımızın ağzından çıkacak iki cümle için ben İstanbul'a gidip 30 bin TL para harcadım yani.
Evet.
Yani bunun gibi çok çok Azimle çalıştığım zamanlar oldu. Şimdi arkadaşlarımıza da hep bunu söylemek isterim. Yani hedeflerini yüksek tutsunlar. Merakından vazgeçmesinler, azminden vazgeçmesinler. Bu hep bir gayret çaba içerisinde olsunlar ki bunun meyvesini muhakkak ki en sonunda alacaklar.
Şunu da vurgulayalım mutlaka. İsmail'de olduğu gibi yani bu tarz girişimci kardeşlerimizin şöyle bir ortak özellikleri var. Yani özellikle İsmail'de mesela ben bu bilgiyi bilmiyordum. Bilgiyi gidip alacaksınız arkadaşlar. Yani bunu almanız gerekiyor.
Evet.
Bilgiyi kimse böyle hazır tepside sunmuyor. Şimdi ben de bir abin olarak şunu söyleyebilirim. Hani bunca mesela beni bir medyacı olarak biliyorsun.
Evet.
Aynı zamanda bir öğretmen olarak da ayrı bir şeyim var. Öğretmenliğime laf ettirmem pek ama medyacılıkta yine eleştiriyi kabul ediyorum.
Evet.
Yalnız hani medyacılıkta bugünlere geldiysem tabii ki tecrübe var. Artı abi merak var her şeyden önce.
Merak. Tabii kesinlikle çok önemli.
Merak ediyorum, araştırıyorum. Yani şunu çok çok rahatlıkla söyleyebilirim. İsmail için de aynı. Hani bana bazı durumlarda yardım eden bir iki kişi dışında gerçekten bu zamana kadar öğrendiğim her şeyi kendim araştırdım, kendim öğrendim.
Aynen biz de öyle. Biz de öyle.
Yani sen de aynı şekilde.
Araştırarak. Aynen. Şimdiki gençlere ben bakıyorum artık hiçbir araştırma gereği duymuyor. Hiçbir merak yok.
Evet.
Hiçbir şey yok yani. Bir hedefi bile yok. Ama hepsi hazır peşinde. Hazır hemen bunu bu şekilde öğreteceksin. O öğrendiğinle kalıyor. Yani onu bu şekilde bu telefonu buradan al buraya koy diyorsun. Bunu buradan alıyor. Bu buraya koyuyor bitti.
Şey yok yani sorgulama ya da böyle kreativite dediğimiz hani o üreticilik, hani o yaratıcı bir inisiyatif alayım.
Bir yok. Hiçbir şey yok. Kesinlikle. Hiçbiri yok.
Bu olmalı. O zaman şöyle söyleyelim arkadaşlar, inisiyatif alabilmelisiniz. Burada da hani anne babalar özellikle velilerimiz yani çocuklara sorumluluğu özellikle erkek çocuklarına ben şunu söylerim. Erkek çocukları özellikle sorumluluğu bilmeli.
Kesinlikle.
Tabii kız çocuklarımız için de bu geçerli. Ama erkek çocukları hani genelde böyle aile geçindirme gibi bir durumları olduğu için hani toplumumuzda öyle. Yani şu an kesin öyle bir yargı yok ama toplumumuzda bu şekilde olduğundan dolayı abi sorumluluğu öğrenecek. Bize hani babam benim öğretmişti oğlum dedi alış derdi. Öyle söylerdi. Aynı şekilde İsmail'in babası da bu konuda destek olmuş.
Tabii ki tabii ki.
Hani büyük yani büyük sorumluluk almana yardımcı olmuş bu arada.
Babam çok destekçidir bu konuda. Çok yardımcı oldu.
Yoksa derdi oğlum senin neyine diyebilirdi.
Kesinlikle.
Diyebilirdi.
Benim her isteğimde, her dileğimde babam sağ olsun hep arkamdadır. Yani onun sayesinde bu konulara gelmemin en büyük şeyi de babamdır yani.
Allah razı olsun.
Babam sayesinde.
Allah razı olsun. Yani çok iyi bir şey yapmış.
Ne istersem, ne dediysem hani maddi manevi her zaman destekçi oldu. Yaparsın oğlum, edersin oğlum ben sana güveniyorum. Senin yapamayacağın hiçbir şey yok gibisinden hep her zaman arkamdadı yani.
O zaman şöyle yapalım. Şimdi tam olarak burada bir tane genç arkadaşımız var diyelim.
Evet.
Sen bu genç çocuğumuza oğlum bak şöyle şöyle yap diye tam olarak o tarz bir tavsiye vermeni istiyorum.
Yani tam olarak buraya bakarak.
Tam olarak şuraya bakarak.
Evet, aynen abicim.
<laughs> Yani hiçbir zaman hedefinden vazgeçme. Her zaman hedefin büyük olsun. Azimli ol. Hedefine ulaşmak için her zaman çaba göster, çabala. Daha ne diyebilirim abi? <laughs>
Sonra bir de yardım alabileceğin yere koş.
Kesinlikle. Yani yardım alabileceğim bir yer varsa, Türkiye'nin öbür ucunda da olsa oraya git ve o yardımı al. Yani kesinlikle vazgeçme. Yani bunları söyleyebiliriz.
Nedir abi? Eğitim şart.
Eğitim şart.
Ne olursa olsun.
Eğitim şart. Yani ben görüyorum bizim telefoncu arkadaşlarımızdan da birçok kişi var bu şekilde.
Burada
Hani yardım almayı şey olarak görüyor. Yani ben yardım almadan yaptım ya. Hani ben yardım almadan bu zamana kadar geldim. Yani bu şekilde bir şey yok yani. Yani eğitim şart. Bir işin eğitimini alacaksın. Yani onu araştıracaksın, öğreneceksin. Yani ben bir cihaz çıkıyor, o cihazın sökülüyor. Hani sökebiliyoruz.
Hı hı.
Hani her zaman diğer cihazlar gibi söküyoruz ama bazı cihazların bile söküp takmasını, nasıl sökülüyor, nasıl ince ayrıntısını, yani bunları dahi ben arada araştırıp öğrenip ona göre müdahale ediyorum. Yoksa hani direkt gelse ben de sökebiliyorum, evet. Sıkıntı yok. Her türlü sökerim.
Hı hı.
Ama bir ince ayrıntısı vardır. En ufak bir problemi vardır. Sökersen belki geri dönüşüm olmayacak bir durumu vardır. İlla araştırırım. Hemen bir öğrenirim. Kendim ne kadar biliyorum desem de o bilgiyle direkt telefona dalmam yani. <laughs> İlla bir araştırmasını yaparım.
Abi araştıracaksın, şey yapacaksın.
Evet. Yani ondan dolayı genç arkadaşlarımıza da yani araştırsınlar, öğrensinler. Merak çok önemli. O merak seni zaten koyduğun hedefe götürüyor abi bir şekilde.
Bu arada açıklama kısımlarına İsmail ile ilgili linkleri, şeyleri bırakacağız. Yani burada bu işi öğrenmek isteyen arkadaşlar yeri gelsin İsmail'in yanına uğrasın. Abi bu nasıl olsun? Yani yazın özellikle ya çırak olarak da gelebilir değil mi? Böyle yani yine yardımcı olur.
Tabii tabii yardımcı oluruz. Her türlü yardımcı olurum. Ben meraklı olan bütün genç arkadaşlarımızın herkese yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldiğince bilgim dahilinde herkese yardımcı olmaya çalışırım.
Aynen.
Tabii biz her şeyi biliyoruz değil. Yani bizim de bilmediğimiz bir sürü noktalar var.
Kesinlikle.
Yani bu işin sonu yok. Zirvesi yok.
Sürekli öğreniyoruz değil mi?
Sürekli öğreniyoruz.
Sürekli.
Her gün bir şey öğreniyoruz. Her gün bir şey öğreniyoruz. Bu şekilde gidiyor. Şimdi yeni cihazlarda mesela yani 2-3 günden beri öğrendiğimiz bir durum burada. Onu da hemen belirteyim. Yani yeni cihazlarımızda şimdi batarya ekran değişimi yapıyoruz Apple'da mesela.
Hı hı. Hı hı.
Yan sanayi bir batarya pil değişiminde iOS 18 geldiğinde o bataryayı kabul etmiyor mesela. Cihazların hiçbiri kullanılamaz hale geliyor. Etkinleştirme hatası alıyoruz.
Mesela böyle bir sorunumuz var.
Yani diyeceğimiz bu. Burada iOS 18'e güncellemeden önce bunu da göz ardı etmeyelim. Ya bu bilgiyi ya teknoloji kanalları şeyler çok da bilmezler. Sadece bu işin tamiratını yapan İsmail gibi kardeşlerimiz ya da hani başka bazı şeyler de var, hesaplar da var. O şekilde tamiratı şeyi bizzat gösteren. Yani tamirat konusunda gerçekten yani cihazınızı veriyorsunuz. Cihazınızın hafızasında önemli şeyler oluyor. Burada kesinlikle ve kesinlikle güvenmeniz gerekiyor. Artı şöyle de bir şey var. Ben bunu söyleyeyim. Genelde yeni bir cep telefonu alırken eğer ikinci el bir cep telefonu alacaksan, yani bunun zaten acı tecrübesiyle toplam yaşadım. Yani bu İsmail gibi güvenilir kardeşlerimize, abilerimize bunu ne yapacağız? Bir göstereceğiz. Yani telefonun ne olmuş, içinden mi geçilmiş, yani hiç mi ellenmemiş, abi bu mesela hiç açılmamış ya da iyi durumda, bataryası nasıl, şeyi nasıl, anakartı nasıl, değişmiş mi, değişmemiş mi, bunları bir gözlemletmek gerekiyor.
Evet.
En sağlamı da aslında telefonculardan almak bu durumda.
Yani tabii.
Ben telefonculardan aldığım cihazlarda bu zamana kadar bir problem yaşamadım. Bir de yani buradan kulaklarını çınlatalım. İbrahim kardeşimiz var burada Balıkesir'de. İbrahim kardeşimizden iki tane cihaz aldım ben bu zamana kadar. İbrahim Özsoy'dan. Aldığım iki cihaz da gerçekten çok iyi çıktı. Çok sağlam çıktı. Yani zaten kendisi bana tavsiye etti. O da gayet bu civar için söyleyeyim en azından güvenilir bir kardeşimiz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Cihazlarda yani adam sana ya şey diyebilir, farklı şey de değiştirebiliyorlar değil mi? Parça da değiştirebiliyorlar.
Ya tabii tabii.
Bilgisayarlarda olduğu gibi. Anlayamıyorsun bile.
Anlaşılmadan bir sürü şey olabiliyor.
Maalesef olabiliyor.
<laughs> Bizim sektör biraz gerçekten güven isteyen bir sektör.
Kesinlikle güven istiyor. Ya şöyle özellikle data içeren şeyler, yani bilgi, veri içeren şeyler, hani hafıza içeren şeyler çok çok bir güven istiyor, şey yapıyor. Kardeşim iyi ki geldin, iyi oldu. Ya burada öncelikle genç arkadaşlarımızı bilgilendirdik. Aynı zamanda mevcut hani bizim gibi kişilerde belli oranda teknolojiyle ilgili şeyleri bilgi etti. Yorumlarda da ister Facebook'ta ister YouTube'da yorumlarda da bazı şeyleri sorabilirsiniz. Bunları bir şekilde cevaplandıracağız. Yani İsmail de takip eder. Ben zaten takipçisiyim olabildiğince. O zaman ne diyelim? Görüşürüz madem.
<laughs> Görüşürüz.
Gençliğe tavsiye ettik.
Gençliğe tavsiye ettik.
iOS'dan, iPhone 16'dan bahsettik. Yapısından bahsettik. Bu işi nasıl kurduğundan bahsettik.
Evet.
Kimden destek aldın, ne yaptın, ne ettin? Bence iyi.
Güzel.
Kaç dakika oldu da? Oo, yarım saat olmuş. Kaydı kesecek bu.
Ya, kapat abi o zaman.